Havalar gerçekten çok sıcak. Bebeğimi çocuğumu nasıl giydirmeliyim? Klima çalıştırmalı mıyım? yirmi üç yirmi dört derece oda sıcaklığında yeni doğan bebeğinizi bile ince bir çıt çıtlı body ile muhafaza edebilirsiniz. Eğer sıcaklık daha fazla ise önce camı kapıyı açarak ortamı serinletmeye bakın. Eğer bu çok mümkün olmuyorsa lütfen klima çalıştırın. Klimayı hem arabada hem de evde güvenle kullanabilirsiniz. Birkaç dikkat edeceğiniz nokta var. Birincisi HEPA filtrelerin temiz olması, klimaların yıllık bakımlarının yapılmış olması gerekiyor. İkinci nokta, klima direkt bebeğinizin, çocuğunuzun üzerine üzerine üflemesi, mümkünse tavana doğru üflesin. Dikkat edeceğiniz bir diğer nokta, klimada ayarladığınız derecede değil de o odada bulunan bir termometre yardımıyla sıcaklığı kontrol edin. Ortam sıcaklığı yirmi iki yirmi üç derece ise yeni doğan bebeğiniz, yirmi bir yirmi iki derece ise daha büyük çocuğunuz o sıcaklıkta gayet huzurlu olacaktır. Klima konusunda dikkat edeceğiniz bir diğer nokta, ani sıcaklık değişimleri yapmayın. Bebeklerin, çocukların çünkü, e, termoregülasyonları, e, çok, e, başarılı olmayabiliyor. Sıcaktan soğuğa, soğuktan sıcağa ani geçişler çocukları hastalandırabiliyor. Önce klimayı kapatın, ortam birazcık ısınsın, ondan sonra sıcak odaya geçin ya da tam tersini uygulayın. Özellikle arabada buna dikkat edin.